Sözlüğe donsuz. Bu nasıl bir nicktir? Bunu ne düşündün aldın? Söyle. Bu militan mıdır? Yok be yavrum ya. Polis bastığı zaman fırında küreği götümüze sokar. Sen ne diyorsun ya? Hem bu havada zurna murna kalkar mı? İyi akşamlar. Ne diyor? Ne diyorsun AMK, sana mı soracağız nick alırken anten? Donsuz! 35 almışsın. İzmirli misin sen? Ben de İzmirliyim. Gazi Emir'denim. Hani şu Foça'nın alt tarafından. Sen Bucalı mısın? Anladım. Benim antene benzediğimi kim söyledi sana? Ben sadece sana bir şey sordum. Sen bana ne diyorsun amına, benden anten olur mu? 1.94 boyunda 130 kiloluk bir anten gördün mü? Ya da ben uydu anteni falan mıyım? Donsuz, senin o kabak gibi götüne zart diye korun bu fakiri. Bu fakir içinde zengin olur. Pindon da yok götünde. Benim söylememe gerek yok. He? Senin var ya ananı buzluğa koyar, dondurur, penseyle kırar kırar siker. Bu orospu çocuğu ölmedi mi daha? Bu halen buralarda mı ya? Senin kanını, cibiliyetini sikeyim ben. Amına kodumun namussuz pezevengi. Senin organlarına koyayım, avradını siktimin deli pezevengi. Deli etti lan bizi bu. Her nikin altından bu çıkıyor, bu sönmezinin amına koydum çocuğu, siktir lan bu odadan. Donsuz. Seninle şey donsuz. Dediğim gibi üstünde don da yok. Üstünde don da yok. Sana bir üflesem zararı olur mu? He? Sen şimdi küfür yazacaksın. Ben de sana o şansı vermeyeceğim. Aleykümselam Mesterepo kardeş. İyi akşamlar. Durum böyle arkadaşlar. Lütfen aldığımız nickler kişiliğimize, şeklimize, karakterimize uygun nick olsun. Söyle sapına kadar Osmanlı ya da yaz okuyayım ben. İstersen mikrofonu ne diyor? Kurdistan Kürtleri Türk bayrağını yakmış. He. Onların ben var ya, onların az kaldı, şu önümüzdeki ayı bekleyin işte. Diyarbakır milletvekili olayım bak onların kızlarını ne yapacağım ben. Hepsini orospu edeceğim. Hı hı. Ama sana koyduğumun ibneleri ya. Durum böyle arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar saygı ve sevgiyle yaklaşacağız. Donsuz. Ananın saçını tutayım moruk. Ağzını burnunu kırayım. Amına koyduğumunun evladı. Küfürsüz bir ortam yapacağız. Artık eski günleri üstüne sobadan kül dökeceğiz. Doğru söylüyorsunuz. Küfür yok artık. Anladım. Normalinde onunla beraber değil misin devamlı? Niye görmedim ayağına yatıyorsun? Küfür etmeyeceğiz arkadaşlar.
Yani ne diyor dayı öyle deyince King Kong 34. O kim? Mik düştü mü? Mik mi düştü? Sesim gelmiyor mu o tarafa? Benim burada ışıklar var. Benim bilgisayarım biliyorsunuz son teknoloji 2013 model. Buradan sesimin gittiği gözüküyor. 76 model Massey Ferguson. Çevirmeli benim bilgisayar. Önden çeviriyorum da çalışıyor. Ha, bilemiyorum. Onunla sık sık muhabbetlerde ben değildim, bilmiyorum. Kimci geldi? Seksbamcı geldi değil mi? Evet, seksbamcı orospu çocuğu göt oldu kaldı bak. <laughs> Amına koydumun evladı. Yarrak gibi kızardı orada kaldı. İşte böyle. Fatih'im senin adına çok üzgünüm. Gerçekten keşke bugün olanları görmeseydim. O bayanın sana... Tabii canım, tabii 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 haklısın. O bayanın sana o kelimeleri kullanmayı keşke duymasaydım. Yani keşke duymasaydım. Bu saatten sonra niye açtım diye kendimle bak şu an vicdani kavgalar içerisindeyim. Bilmem anlatabildim mi? Antalya 2'nin altındaki, sen bütün gün militan odalarında değil misin? Buradaki dosyanın içinde her odada sen varsın. Her resmin altında sen varsın. Bizim odaya da gelmişsin. Sen ne ayaksın Antalyalı arkadaş? Antalyalı'da tık yok moruk. Harbiden tık yok. Zo ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi? Ölü numarası yapıyor. Boş ver, boş ver. Çeksin, çeksin. Odada ses kaydı alan, YouTube'a götürüp koşa koşa atan, senin var ya ırzın cebiliyetini sikeyim. Senin alacağın kızın amına eşeğin sikini sokayım. Amına koydumunun evladı. Rezil kepaz ettiniz bize, eşimize, dostumuza lan. Haysiyetimiz hiç kalmadı milletin yanında. Adam arıyor, Umut diyor, sana yakıştı mı oğlum bu diyor. O ne biçim küfürler öyle? Vallahi ben değilim diyorum. Şerefsizim ben değilim. İtin biri var diyorum. Bütün gün küfür ediyor. Ben de hatta YouTube'dan dinledim. Lan yürü git diyor işte senin konuşma tarzın diyor. Vallahi akü bitti diyorum, telefonu kapatıyorum. Rezil kepaze olduk. He. Ne diyor? Ya Sönmez. Bana niye küfür ediyorsun lan sen? Venit misin ne? Ananın amısın. Amına koyduğumun pezevengi. Irzını siktimin ibnesi seni. Allah Allah, herif bize küfür ediyor ya. Ya siktir sikerim muhabbetini senin, amına kodum çocuğu seni. Televizyon mu lan burası? Git. Eşşoğlu eşeğin çocuğu. İşte durum böyle. Ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşlar saat